Selam, hayırlı günler diliyorum. Ben bugün biraz Kürtçe dili üzerinde bir şeyler söylemek istiyorum. Hani asırlardır Kürtlerle beraber yaşıyorsunuz ya. Kürtlerde değerli ozanlar, değerli şairler, değerli sanatçılar, sinema yıldızları çıkmıştır. Bunların türkülerini dinliyorsunuz, şarkılarını dinliyorsunuz, kitaplarını okuyorsunuz, filmlerini seyrediyorsunuz, değil mi? Peki neden hiçbir gün aklınıza gelmedi Kürtçeyi öğrenmek? Komşunuzun, Kürt komşunuzun dilini öğrenmek aklınıza gelmedi mi? Ya da verdiğiniz kızın ailesinin dilini bilmek ya da damadınızın dilini bilmek. Belki de teyzenizin, halanızın, dayınızın dilini bilmek ya da arkadaşınızın. Asırlardır dilleri yasaklanmış Kürt halkı olarak neler çektik, ne bedeller ödedik. Bunu herkes biliyor. Tam 100 yıl sonra belki de barış olacak. Ama geçmiş zaman ödenen bedeller, onları herkes bir şekilde barış için sineye çekecek. Benim sorum şu. Okullarda onca yabancı dil öğreniyor insanlar. Mecburi hem de. Ama kendi ülkesinde sözde kardeş dediği insanın dilini hiçbir zaman kimse öğrenmeye çalışmadı. Komşusunun dilini öğrenmeye çalışmadı. Belki de yıllar yılı yan komşuda çayını içtiğimiz, sofrasına oturduğumuz komşumuzun dilini hor gördük. Aslında bu çok bir ayıp olmalı, çok büyük bir utanç olmalı gerçekten. Kul hakkını bir kenara bırakalım. Zaten yıllar yılıdır Kürdün kul hakkına girdiler. Ama vicdan olarak, insanlık olarak, dostluk olarak neden onların dilini konuşmayı tercih etmediniz ki? Hani çocuklarınız okulda İngilizce, Almanca, Fransızca öğreniyor ya. Yan komşunuzun dilini öğrenmedikten sonra, bilmedikten sonra aslında hiçbir şeyin anlamı yoktur. Ama biz Kürtler size kitaplar yazdık, size şarkılar ürettik, size türküler ürettik. Size en değerli değerlerimizi sunmaya çalıştık. Herkes bunu biliyor, değil mi? Size en güzel filmleri çevirdik. Ben burada Kürt halkı adına konuşabiliyorum. Çünkü herkes her şeyi yaptı. Hala da yapıyorlar ve yapmaya da devam edecekler. Ama bütün bunlara rağmen kıymetleri bilinmedi. Kıymetleri bilinmedi derken Kürt yerlerinde, Kürt şehirlerinde, Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'nda en güzel filmler çevrildi. Filmlerde onların geleneklerini, göreneklerini filmlerde kullandınız değil mi? Ama dillerini öğrenmediniz. Çünkü onları azınlık gördünüz. Oysa ki ne değerler vardır. Bir elinizi vicdanınıza atsanız da en büyük değerler Kürtlerdedir.